Yeter ana! Yeter! Sus!
Senin adın ne?
Emrah.
Emrah abi! Emrah abi!
Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin. Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin. Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Boş vermek kolay olsa kendimi avuturdum. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum unutuldum da, bir seni benim gibi unutabilsem. Hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem.
Sen karışma lan!
Anne!
Bebeğim gitti. Hayır Allah'ım hayır. Ay.
Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin. Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin.
Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Boş vermek kolay olsa kendimi avuturdum. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem. Ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum, unutuldum da bir seni benim gibi unutabilsem. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem. Ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum, unutuldum da bir seni benim gibi unutabilsem. Hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem.
Unut onu, unut.
Unutamıyorum Cemile Hanım. Kendimi unuttum. Onu unutamıyorum.